Balıkesir İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürü Şerif Nerse, Haberci Ertan İnal'a yaptığı açıklamada 2010 yılında Balıkesir İl Merkezi'nde 113 bin araç sayısına ulaşıldığını, bu rakamın il genelinde 300 bini aştığını dile getirerek araç sayısının artmasının yanı sıra sürücü sayısının da il merkezinde 180 bine ulaştığını, 180 bin sürücünün 150 bininin erkek, 30 bin dolayında sürücünün de kadınlardan oluştuğunu dile getirdi.
Araç sayımız 2010 yılında 6000 civarında araç sayımız artmıştır il merkezindeki. Toplam araç sayımız 113.000 sayısına ulaşmış. Hatta 113.000 aracı da geçmiştir.
Bu merkez ilçeler dahil mi efendim?
Yalnızca merkez için konuşuyorum.
Merkezde 113 bin araç.
Evet. İl genelini ilçelerimiz dahil hesapladığımız zaman 300 bini geçmiş bir araç sayımız mevcut. Bu yalnızca vermiş olduğum 113 bin rakamı bizden tescil alan rakam.
Evet.
Biliyorsunuz tabii ilimiz turistik bir il, geçiş güzergahı. Çevre il ve vilayetlerden de ilimizi devamlı kullanan, turistik amaçla Körfez ilçelerimize gelen araç sayısı olmakta. Bu araç sayısı özellikle yaz aylarında çok daha fazla olmakta. Sürücü sayımızda da büyük bir artış var. Bu yıl vermiş olduğumuz sürücü belge sayısı, sırf bu yıl vermiş olduğumuz sürücü belge sayısı 12 aylık 10.000'i aştı.
Evet.
Toplamda 179-180 bin civarında sürücüye ulaştık. Şu ana kadar il merkezi olarak 180 bin sürücümüz var. Bunların 150 bin civarı erkek sürücümüz, yaklaşık 30 bin civarı da bayan sürücümüz olmakta. Bizden yalnızca sürücü belgesi alanları söylüyorum. Küçük bir şehir merkezimiz var. İlimiz büyük fakat şehir merkezimiz çok küçük.
Evet. Araç sayısı çok.
Araç sayımız çok fazla, misafir araç sayımız çok fazla.
Evet. Evet. Hı hı.
Bu bağlamda zaman zaman trafikle ilgili sıkıntılar yaşıyoruz.